Kolay gelsin.
Hazan Hanım çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun her şey için.
Siz sağ olun.
Tabii ki.
Görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Görüşeceğiz zaten.
İyi günler.
Dur bir saçından.
Böcek mi? Böcek mi var?
Bir saniye, ne olduğunu anlamadım daha.
Ne demek anlamadım. Alsana o zaman. Al, al, al.
Kımıldama ama içeri doğru giriyor, kımıldama.
Yağız alsana.
Bir saniye. Ama dur oynama, kıpırda, içine doğru giriyor. Bir saniye.
Gidiyor, alsana.
Bir bekler misin? Kıpırdama ama.
Alsana. Al, al.
Dur, elimi ısırıyor.
Ne ısırık? Ya niye söylemiyorsun böcek?
Böceğe benzettim önce.
Böceğe mi benziyor bu ya? Allah'ım ya. Ne demek böceğe benziyor? Öyle böcek mi olur ya? Ay hala gerçek olduğuna inanamıyorum ya. <laughs> Hep diyordum bak, hep diyordum bir gün ben gideceğim böyle elim kolum dolu bütün çocukları mutlu edeceğim derdim ya.
Anlaşıldı. Sen bundan sonra bütün paranı çocuklara harcayacaksın.
Sırada yaşlar ve sokak hayvanları var. Şimdi barınaktakiler mama bekliyor, sokaktakiler yuva bekliyor. Ya ben böyle her ay var ya hepsine yeterim ya. Egemenler sağ olsun çocukluk hayallerim gerçekleşiyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> Alacağım her paradan eski maaşım kadarı bana yeter. Fazlası beni bozar.
Sen gerçekten farklı bir kızsın.
Sen de biraz farklıymışsın yani. Şaşırttın beni. Senden beklemezdim.
Yani o körebe performansımı mı beklemiyordun?
<laughs> Yok yani <laughs> şaka değil gerçekten. O çocukları tek tek tanıyor olmanı, seni bu kadar sevmeleri, yani her ay buraya geliyor olmanı senden beklemezdim açıkçası.
E tabii bir buzdolabından beklenmeyecek hareketler değil mi?
Çocuklar Amerika'ya gitmene çok üzülecek.
Vallahi maaş aldım diye dünyaları almışsın ama ben tıkandım. Sana afiyet olsun. Kalkayım.
Ya bir şey yemedin Kerime abla.
Yani birkaç parça ütü yapmam lazım. Yarın mühim bir işim var.
Ben yaparım ütüyü. Merak etme sen.
Hadi bakalım. Sabah senin oğlanı kahvaltıya aldım.
Benim falan değil o.
Lafa bakılırsa değil ama gözlerine bakınca hiç öyle söylemiyor. Zor. Çok zor senin işin. Öfkenle sevdan kardeş olmuşlar. O çocuğu unutman çok zor. Hele böyle affedemezsen hiç unutamazsın.
Demek ki hiç unutamayacağım. Çünkü hiç affetmeyeceğim.
Ne yaptı sana? Yani böyle affedemeyeceğin kadar ne yaptı? Nasıl kırdı seni?
Kırmadı. Söktü attı. O benim kalbimi söküp attı. Ben şu ütüyü halledeyim. Ya niye söylemiyorsun böcek olduğunu? Allah'ım.
Abi.
Vay. Demek anahtarları hala geri vermedin. İyi, hoş geldin.
Ne demek oluyor bu?
Nasıl?
Hazan'la aranda ne var?
Soracaksın sanki. Şuna bak ya. Her şeyi biriktirmiş, her şeyi yıllarca biriktirmiş kadın. Düşün Hazan, düşün. Ne istiyor bu kadın? Bu ikisiyle ne alakası var o kadının ya?
Kendine gel koçum. Sen kime neyi sorduğunun farkında mısın?
O gün sizi çocuk esirgeme kurumundan çıkarken gördüm. O körebe oyununuza yetişemedim ama sizin nasıl çıktığınızı çok net gördüm oradan.
Ha bizi gördün yani, izledin. Öyle uzaktan gizlice izledin bizi. E gelseydin ya yanımıza Sinan, ha? Sorsaydın ya bize. Eski sevgilinle abine aranızda bir şey var mı diye sorsaydın ya.
Soramadım. Anladın mı? Soramadım. O gün siz öyle çıktınız ya oradan, ben yanınıza gelip adım bile atamadım.
Sinan, Ne gördüğünü sanıyorsun? Yani ne gördüğünü söyler misin? Abinle eski sevgilini ne yaparken gördün?
Bilmiyorum. Ne gördüğümü bilmiyorum, tamam mı? Tek bildiğim bütün gece bu gördüğüm şeyi düşündüğümdü. Buraya nasıl geldim, ne için geldim bilmiyorum. Bir anda kendimi burada buldum ve bak bunu buldum. Her yerde, her yerde onun fotoğrafları var. Ve ne var? Boş bir viski şişesi. Ya sen söylesene bana. Bunları gördükten sonra ne düşünmem gerekiyor? Sen söyle bana.
Söyleyeyim. Ben senin abinim. Bunu düşün. Kime neyi yakıştırdığını, otur kimi neyle suçladığını düşün.
Abi.
Abi değil mi abi? Git şimdi hangi cehenneme gidiyorsan git. Sabahtan akşama kadar bunu düşün. Ben senin abinim, abin.
İyi. Tamam. Ama sen de düşün, tamam mı? Şunları aklımdan geçirmenin bile bana, kardeşine ne kadar acı veriyor. Otur sen de düşün.
Çok iyi ya. Abinim lan ben senin.
Ne gördüğünü sanıyorsun? Yani ne gördüğünü söyler misin? Abinle eski sevgilini ne yaparken gördün?
Ay yok. Böyle beklenmez ya. Bu nasıl bir şey? Kerime abla. Allah Allah.
Her yerde, her yerde onun fotoğrafları var. Ve boş bir viski şişesi. Bunları gördükten sonra ne düşünmem gerekiyor sen söyle bana.
Efendim?
Yağız Bey iyi günler. Hazan Hanım fotoğraflarıyla ilgili dönüş yapmadınız. İlanın çıkabilmesi için onayınızı bekliyoruz. Fotoğrafları onaylıyor musunuz?
Fotoğrafları onaylamıyorum. Tamam mı? Baştan bir daha çekeceksiniz hepsini. Hepsi çöp bunların. Olmamış. Tamam mı?
Peki Yağız Bey.
Hepsi çöp.
Sormadın. Sormadın, hata ettin. Düşün şimdi bakalım. Ne alaka olabilir?
Sanki yıllar önceydi. Nasıl inanmak istiyordum sana. Nasıl korkuyordum inanmaktan. Korka korka inandım ben sana. Korkularımı yene yene yanında yürüdüm. Yürüdüm de ne oldu sanki? Yalancı. Sen benim kalbimi kandırdın. Hayallerimi kandırdın. Yanımda yürüyorsun sanmıştım. Meğer sen beni çiğneye çiğneye yürüyormuşsun yanımda. Ben de seni çiğneyeceğim Sinan. Benim bu aptal kalbim senin için atmaya devam ettiği her an ben de seni çiğneyeceğim Sinan.
Günaydın Hazan.
Günaydın.
Bu ne ya?
Gülümse.
Kerime abla.
Üstünü çok açıyorsun. İç bunu.
Nasıl ya? Sinan. Sinan bana bak.
Hazan Hanım, sizi çekime götürmek için gelmiştim.
Pardon ya, çok pardon. Ben bekleteceğim biraz sizi. Siz içeri girin. Buyurun, kahvaltı var. Çok güzel. Atıştırırsınız biraz.
İnatçı.
Şöyle geçin. Keyfinize bakın. Yiyin hepsini. Ben üstümü değiştirip geliyorum, tamam. Eve girmiş ya. Resmen eve girmiş.